Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle VueJS 3'e bakacağız. Kanalda farklı videolar da olsun istedim. O yüzden Vue.js ile başlayalım. Uzun zaman önce Vue.js 2 birazcık kullanmıştım. Hani görmek adına hem de öğrenmek adına. Çok az, az da olsa temel seviyede biraz kurcalamıştım. Şimdi VueJS 3 ile beraber biraz farklılıklar oldu. Sizle beraber öğreneceğim aslında. Biraz biraz ChatGPT kullanacağız. Biraz biraz dokümasyona bakacağız. İlk kurulum videosuyla başlayak. Bir tane formdaki value'ları nasıl alırız buna bakarız. O value'ları aldıktan sonra sonraki videolarda da Laravel'e bağlayıp Laravel üzerinden işte Laravel'de API yazarız. Vue.js tarafında da onları listeleriz filan. Böyle böyle hem Vue.js'ye de alışmış oluruz yavaş yavaş. Yani ben de istiyordum hem böyle video sayesinde biraz da kurcalamak. Hemen yavaştan geçelim videoya. Tamam, ilk önce kurulumla başlayalım. Dokümasyona girdiğimizde şuradan sayfadan Get Start dediğimizde zaten burada kurulumları falan gösteriyor. Quick Start dedim. Yapıştır diyorum. İlk önce bunu bir yapıştıralım. Kurulumla başlayak. Proje adı diyor. Form Vue olsun. Bunlara hepsine hayır diyorum. Çünkü hiçbir şey kurmayacağız. İlk form şey olacağı için, örneği olacağı için herhangi bir şey kurmamıza gerek yok. O yüzden hayır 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 diyorum. Bunlara full hayır dedim. Sonra bunları çalıştır diyor. Ama çalıştırmadan önce bunu bir durdurak. Sonra cd form vue'yi çalıştıralım. Burada gördüğünüz gibi. Sonra ikinci olarak bunu çalıştırın diyor. Npm install listen. Zaten burada da gördüğünüz gibi önce klasöre eriş, kur, kurduktan sonra çalıştır diyor. Kurulumu tamamladı. Npm run dev diyelim. Üçüncü adım. Tamam. Kurduğunu söylüyor. Çalıştırak bakalım. Gördüğünüz gibi VueJS ekranımız geldi. Bunu bir Visual Studio Code'da açalım. Tamam. Dosyamızı açtık. Gördüğünüz gibi buraya TypeScript falan kursun mu diyor. Bunları kurmak istemiyorum. Bunları geçelim. Ama siz de büyük ihtimal ilk kurduğunuzda Vue.js install yazar. Onu kurabilirsiniz. Burada daha demin ben kurmuştum. O yüzden gözükmüyor. Hatta buradan da gösterebilirim eklentiyi. Bakayım. Ha, şunu kurayım mı diyordu. Bunu kurdum. Burada da göstermiş oldum. Güzel oldu. Şimdi burada src var gördüğünüz gibi. Burada dosyalarımız var. Main.js içinden çalışıyor. Gördüğünüz gibi app'i ayağa kaldırıyor. Burada da app vue var. Burada da bizim sayfamız var aslında. Biz değişiklikleri burada bir testimizi burada yapacağız. Bunu bir sayfayı yenileyelim. Gördüğünüz gibi burada var. Bunları bir silelim. Şunları silelim. Bunları istemiyorum.
Bomboş bir ekran olsun. Aynen. Buraya bir form koyalım. Hatta burada bir örnek var mı? Yapacağımız bir şey var mı? Burada run build alabilirsiniz diyor. Şunları da silelim. Bunlara da gerek yok. Form oluşturdum. Uzun bir kod. Bir sırayla anlatacağım. Hemen bir başlayalım bakalım. Sayfayı yenileyelim. Gördüğünüz gibi formumuz geldi. Burada işte gördüğünüz gibi selected yaptığımızda gördüğünüz gibi burada değişiyor. 3 diyorum. Değişiyor. Yazı yazdığımda input'un value'sunu alabiliyorum. Checkbox'a bastığımda onun value'sunu alabiliyorum. Yani olması gereken bütün özellikleri formda burada uygulamış olduk. Bunun anlatımını yapacağım birazdan. Şimdi formu gönder dediğimizde de artık post atıyor. Yani posttaki verileri görüyoruz daha doğrusu. Gördüğünüz gibi şunları gönderdiğini söylüyor. Nasıl yaptığımıza bir bakalım. Gördüğünüz gibi normalde temel Vue.js olarak ilk video olarak bence güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu Laravel entegrasyon yaparken Laravel API'mizi yazdığımızı düşünelim. Buradan post atacağız. Buradaki verileri almamız lazım ki post atabilelim. O yüzden ilk video olarak bundan başlamak istedim. Şimdi ilk önce select'ten başlayalım. Şöyle ben bunları aşağı alayım şöyle. Normal select yazdık. Şu kısım bizim şuradaki data kısmımızdaki şu form data'ya erişiyor yani. Bunun içindeki selected value'ye denk geliyor. Yani şu. Default olarak 1'i seçmişim. Yani bir otomatik seçili geliyor. Ama bunu boş bıraksaydık büyük ihtimal boş mu gelirdi? Aynen boş geliyor gördüğünüz gibi. Ama select option 2, option 1'i seçtiğimizi söylüyoruz. Bunu 2 yaparsak direkt 2 seçili geliyor gördüğünüz gibi. Bu kısım bizim default value kısmımız aslında datanın içindeki. Benim anladığımı söylüyorum. Hani bunun uzmanları varsa yorumlara belirtebilir. Hem de ben de öğrenmiş olurum. Çünkü ben de yeniyim aslında. Sizinle öğreniyorum. Anladığım kadarıyla burası datamızın olduğu yer. Buraya default işte JSON'larımızı doldurabiliriz diye düşünüyorum. Oradan şöyle şu şekilde buradaki gibi listelemek istersek for in ile listeliyoruz. Bunda normalde Laravel'de bunu bu tarafa yazıyorduk. Buraya da key'imizi yazıyorduk. İşte item'ımızı yazıyorduk. Değişkenimizi yazıyorduk. Bunda tam tersi çalışıyor. In'le yapıyoruz. Burada bakıyorum, fonksiyon oluşturdum metotun içine. Metodu herhalde büyük ihtimal buraya fonksiyonlarımızı oluşturuyoruz. Fonksiyonumuzu da bizim buradaki prevent submit'e koyduk. Bazıları şey de yapabiliyor yani. Şu an burada böyle ama fonksiyon içinde de çalıştırabiliyorlar. Hani butona basınca çalıştır gibisinden. Ama şimdilik buradaki örnekle bir başlangıç yapmış olalım. Sonra gelelim. Burada select box'ta seçtiğimi nasıl alacağız? Buradaki zaten biz model koyduğumuz için buradan da değişikliği yaptığımız için direkt submit ettiğimizde buradaki value'ları almış olduk. Burayı nasıl listeliyorum şuradaki kısımları?
Onu da burada gördüğünüz gibi form datayı for each attığımız için burada da hangi for each attıklarımızı her zaman key tanımlayın. React'ta mı vardı? Bir şey de vardı ama tam hatırlamıyorum. Onu da buraya direkt hani indisini yakalamak için mesela düzenle yaptınız diyelim. O key'in düzenlesini çalıştıracak. O yüzden bu key olması gerekiyor. ID yapanlar oluyor. ID'den yakalayanlar oluyor falan. Hani o genelde key kullanılıyor yani. Burada checkbox'ımız var. Checkbox'ımız da gene modelden alıyor. Bunu normalde şeyde yapabilirdik mesela. Change diye bir şey vardı mesela. Basınca onun eventini falan alabiliyorduk. Yani buradaki özelliklerini falan yakalayabiliyorduk. İşte başka işlem yapabiliyoruz. Mesela basınca input gelsin gibi özellikler de yapabiliyoruz. Onu da başka bir videoda, bir sonraki videoda büyük ihtimal to do app yaparız. İşte oraya düzenle, sil, güncelle koyarız. Bir de ekle koyarız. Hem onları da görmüş oluruz. Bu video böyle bir şey videosu olsun. Hani ekranda formu nasıl aldığımızı videosu olsun dedim. Gördüğünüz gibi buraya modelimizi falan verdik. Postumuzu yaptık. Burada farklı bir şey yok aslında. Buradakiler genelde buradaki inputları değiştiriyor. Yani şuradaki datalarımızı değiştiriyor. Buradaki yaptığımız değişiklikler bastığında direkt güncelliyor yani burayı. Burada da submit fonksiyonumuz var. Şu gördüğünüz gibi bu fonksiyon çalıştırıyor. Buna basınca da buradaki value'muzu alıyoruz. Yani burada değişiklik olduğunda direkt son halini buraya yazdırıyor. Şöyle bir sayfamı yenileyim. Bastım. Gördüğünüz gibi true oldu. 3'ü seçtim. 3 oldu. Deneme. Deneme yazdım. Form gönder dedim. Gördüğünüz gibi buraya datamız geldi. Ben gelsem şöyle yapsam mesela. Mesela şöyle konsola log diyeyim. Şöyle bunun içindeki input value dedim mesela. Bakalım gelecek. Bastım. Şöyle rastgele bir şey yazdım. Bastım. Gördüğünüz gibi value'yu eriştim. Bu videoda böyleydi. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. VueJS videoları da yapayım mı? Sizinle beraber öğrenmiş olacağım. Çünkü ben de yeniyim. Yorumlarda belirtin. Mutlaka like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.